Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Şimdi sizlere yeni bir işlem anlatacağım. Delirtme büyüsü. İnsanları delirtmek için bazen büyü yaparlar ve bu yaptıkları büyü etkili olursa karşıdaki insan psikolojik olarak çok olumsuz şekilde etkilenir ve farklı farklı hareketler yapar. Bu tür şeyler hissediyorsanız üzerinize, şimdi bunun için size temizleme, arınma işlemini anlatıyorum. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu işlemi yaptığınızda yirmi yirmi beş gün içinde üzerinizdeki olumsuz etkinin hepsi kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Ercüment Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Yukarıda adresimiz yazıyor Ercüment Hocam. Ve hepinize ücretsiz bakımı yapıyorum. Sıkıntı problem neyse ona göre size yardımcı olmaya çalışıyorum. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşmak. Allah'a emanet olun. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba kardeşlerim. Bu yapacağımız işlem hayatınızdaki giden kişinin size sevgiyle geri gelmesi için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem yirmi yirmi beş gün içinde etkisini gösterir. Bunun için ne yapıyoruz? Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra iki sefer yapıyorum. Bu iş kağıdı toprağa gömüyorsunuz evinize yakın bir yere ve bana Instagram üzerinden ulaşın. Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diyen herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Bu bakımda üzerinizdeki bu sorunların, problemin nereden geldiğini çözümlüyoruz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşmak ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırıp üzerindeki sorunun, problemin nereden geldiğini bulmaktır. Allah'a emanet olun.